Bu Çino'ya güven olmaz abi.
Çino Çatal'dan bile kötü. Çino'nun bu mahalleye taşınması tesadüf değil.
Bırak beni, bırak! Durdur arabayı!
İn aşağı! İn!
Yeğeninle yanındaki çulsuzların gerçek yüzünü göreceksin.
Babamın oğlu, cüzdanında fotoğrafını taşıyacak kadar çok sevdiği oğlu katili bağışlamış. Ona da, onu bağışlayana da bu dünyayı idare etmez mi?
Biz sana göz yummasaydık sen hapiste olacaktın.
Dedem var, işim var. Bir sen yoksun.
Bence konuşmayalım artık bunu.
Sen bir cana kıydın, ben de kıydım.
Yardım edin, sedye getirin lütfen.
İyi olacak, iyi olacak, korkma.
Takip mi ediyorsun lan sen benim karımı? Lan yoksa buna sen mi sebep oldun?